Arkadaşlar merhaba. Donut var bu oyunda. Şimdi nasıl alacağımızı göstereceğim. Bu arada buradan durun atlayayım ben. Ya video kötü olmuştu ama bakın böyle çıkacaksınız. Bunun nerede olduğunu da göstereceğim. Sonra buraya çıkacaksınız, atlayacaksınız. Bal kabağı var. Burada bal kabağını bal, bal kabağını alması kolay geliyor bana. Buradan atlayacaksınız. Geleceksiniz. Sonra donutu böyle alacaksınız. Bu arada bu muz alınmıyor. Bu alın, alınıyor mu? Yok, alınmıyor. Şuradaki üstüne çıkayım, al, alınır belki. Yok, alınmıyor. Bilgisayar açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Neyse, şimdi bunun nerede olduğunu göstereyim ben. Hı hı. Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor. Oyun, oyun, oyun kastı. Ne oldu ya? Allah'ım. Ne oldu az önce? Oyun kasınca garip bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada şurada an ananas var. Ananas almaya çalıştım ama alamadım. Durun göstereyim. Şöyle. Bakın şurada ananas. Ama onu almak çok zor yani. Ben X, X saat dinledim. Arkadaşlar bakın. Tuvaletin içine gireceksiniz böyle. Bu kısım birazcık saçma ama garip bir kısım gelecek şimdi. Tamam. Ed, Edamame me, adı garip bir, bir yere, bir yere geçeceğiz. Edamame. Edamame. <laughs> Atla. Bakın arkadaşlar. Edamam, edamame bu. Ama yavruları var. Bakın yavru şurada. Bu, bu, bu. Bu da neyi bilmiyorum. Edamame bu da. E, bu, bu edamame.
Bakın onlar burada ad, adlarını okuyayım. Mame o yazıyor. Mame Mame Su, Suke. Mame Oke. Garip garip. Şimdi buna yakalanmadan şu kapının arkasında şey. Burada bakın zıplayan şey gelirseniz böyle atlayacaksınız, alacaksınız. Tamam, şimdi nasıl geri döneceğiz? Tam da arkadaşlar bir de şey göstereceğim. Bunlara halat koyabiliyorsunuz. Ama buradan çıkış yok. Bakın göstereceğim şimdi. E, Edamame'yi yendikten sonra çıkıyorsunuz ama bakın buradan çıkış yok. Üstte de yumurta var ama orada yumurta var ama çok garip yani. Arkadaşlar bu arada biz yukarıdan düştük. Üstüne çıkayım ne olacak? Üstüne çıktım. Hala uyuyor bu. Yatağına, yatağına dönecek. Demezsin kız. Ana. Ben de yatacağım yanına. Yattım yanına. Neyse arkadaşlar bu, bu videoda bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye bye.